Sevgili kardeşlerim, rüyada düğüm görmek, düğüm atmak, düğüm çözmek, düğümle uğraşmak bunlar ne demektir? Buna göz atacağız. Düğüm rüyası da hakikaten çok görülen, tabiri merak edilen rüyalardan bir tanesi kardeşlerim. O yüzden bu dersimizde rüyada düğüm görmek ile alakalı tabirleri sizlerle paylaşacağız. Sevgili kardeşlerim, rüyada düğüm görmek böyle güçlüğünden korktuğu bir şeyin kolaylaşmasına işarettir. Bazen de düğüm çözdüğünü görmek, böyle bir büyü, bir sihir falan bir şey varsa bunun iptal edileceğine, sihri, büyüyü bozmaya, iptal etmeye kardeşlerim işarettir. İnsan rüyasında düğüm gördüğünde hemen korkuyor. Acaba bir büyü falan mı var? Bir sihir falan mı yapıldı? Allah muhafaza. Allah'ın muhafaza eylesin. Eğer böyle şeylerden korkuyorsanız kardeşlerim Ayetül Kürsi'yi okuyun. Bismillah. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetu ve la nevm var ya. Ayetül Kürsi'yi okuyun. Nas Felak okuyun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de büyü yapıldı. Büyü yapmak evet haramdır. Büyüye inanmamak o da caiz değil. Büyü vardır, yapılır yani. Böyle kötü insanlar var. Efendimiz Aleyhisselam'a da büyü yapıldığında Allah-u Teala Nas ve Felak ayetlerini, surelerini inzal etti ve Peygamber Efendimiz bu dualarla o büyüden kurtuldu. Dolayısıyla biz de eğer böyle şeylerden şüpheleniyorsak Ayetül Kürsi'yi okuyacağız bol bol. Nas ve Felak surelerini okuyacağız kardeşlerim. Rüyada düğüm veya düğümler, birden çok düğüm atılmış böyle görmek hayal kırıklıklarına işaret eder. İş konusunda bir takım değişikliklere kardeşler işaret eder. Çalıştığınız işi, çalıştığınız sektörü değiştireceğiniz manasında algılanabilir sevgili kardeşlerim. Ve yine bu rüya böyle can sıkıntısına da işaret eder. Hocam rüyamda bir ipe düğüm attığımı görüyorum diyor. Bu kardeşler hiçbir şekilde eşinizin veya sevdiğiniz kişinin sizi ezmesine izin vermediğiniz anlamına gelir. Düğüm ani bir sorundur diye kaynaklarda ifade ediliyor kardeşler. Eğer çözülürse işlerin yoluna gireceği ifade edilmekte. Bunu tabir ettiği kardeşlerim söylenmektedir. Böyle bir ipe veya bir urgana, kalın böyle halat türü urganlara düğüm attığını görmek kardeşler sözleşme ve anlaşmalara işaret eder. Hocam diyor bir düğüm var, onu böyle çözmeye çalışıyorum rüyamda ama başaramıyorum.
Düğümle uğraşıyorum, çözmeye çalışıyorum ama çözemiyorum. Bu kardeşlerim can sıkıntısına işarettir. Eğer o düğümü çözebildiğini görüyorsan üzüntüden, kederden kurtulacağına, çözemiyorsan böyle canını sıkacak bir takım gelişmelere işaret. Rüyamda diyor hocam düğüm görüyorum, ben çözemiyorum. Sonra bir başkası oluyor yanımda, o düğümü çözüyor diyor. Bu da kardeşler karşılaştığınız bir sıkıntıda, bir problem ve meşakkat durumunda göreceğiniz yardıma işaret veya yöneticilerinizden birisi, bu iş hayatında olur, normal hayatta olur. Böyle amirlerinizden birisi, yönetimde bulunan birinden bir sıkıntı gelebileceğine işarettir. Düğümü çözdüğünüzü görüyorsanız arzu ettiğiniz bir şeyin olmasına işaret veya bir problemi halletmeye işaret. Sevgili kardeşler, bir şeyi düğümlemek, bazen de böyle düğüm atmak nikahtır derler. Kör düğüm gibi bir nikah. Allah'ım nasip etsin. Evlilik diye kardeşlerim tabir eden alimler mevcuttur. Bazen de ticarete, böyle bir işe, memuriyete, ticarete, satış işlerine ve bunlardan gelecek faydalara delalet etmektedir kardeşler. Tabi düğüm rüyası birçok şekilde tabir olunur. Mesela gömleğin düğmesini böyle düğümlediğini görmek ticaret yapacağınıza işarettir. Bir ip üzerine düğüm atmak dinen ibadet bakımından manevi yönünüzden kuvvetli olacağınıza, böyle bir mendil gibi bir şeye düğüm atmak bir hizmetçiye sahip olacağınıza, bir yardımcıya sahip olacağınıza işarettir. Çok affedersin, bir insanın donuna düğüm attığını görmesi var kaynaklarda evliliğe işaret kardeşler. Evlenmeye işaret. İplik üzerine düğüm attığını görmek içinde bulunduğu işte ısrar etmeye işaret eder. Bu eşyadan biri üzerinde kendi yapmadığı halde düğüm yapıldığını görmek. Yani bir eşyada bir düğüm var ama sen atmadın. Düğüm atıldığını görüyorsun. Bu yöneticilerin tarafından veya bazen devlet tarafından böyle bir zorluğa uğramaya kardeşler işarettir. Hocam diyor rüyamda düğüm görüyorum. Düğüm böyle kendi kendine sökülüyor diyor. Allah Allah. Bu ne demek biliyor musun? Ümit etmediği bir yerden, yani ummadığı bir yerden bir kolaylık göreceğine işaret. Hiç beklemediğin bir anda bir yerden bir kolaylık göreceksin ve bu sayede de mutlu olacaksın anlamına gelmektedir.
Evet, düğmesinden veya kaybolmasından korkulan bir şey üzerine böyle düğüm vurup bağlamak bu iyidir derler. Bir hayvanın yularına düğüm atmak veya ayağını bağlamak, ayağına düğüm atmak, o da kardeşlerim hayra delalet etmektedir. Bir kaynakta da diyor ki başka bir rivayet, rüyada bir şeyi düğümlemek nikah kıymaya, evliliğe işaret bekarlar için. Gömleğe düğüm atmak ticarette bir sözleşmeye, daha kalın bir ip, halat dediğimiz, urgan dediğimiz türden bir şeye düğüm atmak borca işaret. Mendil gibi bir şeye düğüm atmak bir hizmetçiden fayda görmeye işaret etmektedir sevgili kardeşlerim. Düğümlemek bir şeyi kolaylaştırmak anlamına gelir. Zıt bir tabir vardır. Yani düğümlemeye çalışıyorum hocam, bir şey var diyor. Bir ip, bir mendil, bir halat, bir şey görüyorum. Ona böyle düğüm atmaya çalışıyorum ama düğümleyemiyorum. Yani bunu başaramıyorum. Bu kardeşler bir işin, karşınıza çıkan bir işin, bir görevin sizin için zorlaşacağı, güçleşeceği anlamına gelmektedir. Hal böyleyken düğümlenmiş bir şeyi çözdüğünüzü görmeniz kardeşlerim arzu ettiğiniz bir işi de çözümlemeye, sonuca ulaştırmaya işaret etmektedir sevgili kardeşlerim. Allahu Teala hayırlara çıkarsın. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini eğer merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın. Sizin rüyalarınızın tabirlerini de buradan paylaşmış oluruz inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın can kardeşlerim.